O, K, J. Sizi gördüğüme sevindim. Bay Wu sizi her zamanki masanıza alsın. Siz aç değil.
Bize tankları göster bu.
Oo, tabii tabii. Bakın çok taze.
Bize arkadaki tankları göster.
<laughs> Üzgünüm, dilinizi bilmiyorum. Sonra gelin, tamam mı?
Bu Çinçon saçmalıklarını turistlere sakla.
Hey, neden benim ayağıma bağ oluyorsunuz ya?
Senin ayağın yok ki bu. Dostum, herhalde senin geldiğin gezegenin adı bu ne be?
Burada 32. Sağlık Yasası'nın açıkça ihlal edildiği görülüyor.
Cidden mi?
Ehliyetsiz uzaylı gıda maddeleri satışı yapmak.
O bir dünya balığı. Çin'in geleneksel balığı. Beni tutuklarsanız nefret suçuna girer.
Çinli olsaydın girerdi tabii.
Ki yapma, larvalarım ekmek bekler.
Bu dikenli bulba kimin için bu?
Hiç kimse.
Kimin için dedim?
Lazım olur diye aldım.
Neye lazım?
Bilmiyorum, herhangi birine.
Pekala sümüklü böcek.
Hop hop. Bu ara ilişkimizde bazı sorunlar yaşıyoruz. Bunun acısını senden çıkarmayalım.
Teşekkürler Jay.
Suratına balık tokadı yemek istemiyorsan anlaşmamıza uymanı öneririm. Dünyalılar dünya balığı yer. Gerçek dünya balığı.
Beş para etmez şahsım ve çocuklarımın hatırına gitmeyin. İzin verirseniz size en sevdiğiniz noodle'lardan ikram ederim Kay.
Kimse senin o iğrenç noodle'larından istemiyor bu.
Sen iğrenç birisin bu. Karides ve Çin lahanası. Bir süre burada takılacağız.
Çok zalimceydim. Arkada Wu'ya yaptıklarım. Resmen eteğini çekip çıkardın. Büyük saygısızlık.
Babamla bir oyun oynardık. Son yemeğinde ne yemek istersin? Daha kötüsünü yapabilirdin.
Aa. Peki, babamla bir oyun oynardım. Adı Yakan Top. Ama ben topu atınca duvara çarpardı. Çünkü o orada olmazdı.
Bana babanı çekiştirme.
<laughs> Ben onu çekiştirmiyorum. Sadece onu pek tanımıyorum.
Hiç hoş değil.
Ne demek hoş değil? Çocuklar babalarını ister.
Masa bir sipariş vermedi. Masa 3 yani şuradaki dördüncü ördek sosunu içip bitirdi.
Kay, bu sabah düşen gemi çalınmış. Hem de...
Lunar Max hapishanesinden hayvan Boris.
Nereden bildin?
Dikenli bulbaya her zaman düşkündü. Bir dakika izin verir misin şef?
Başımız dertte.
Evet. Ben Kloropod'u hallederim. Sen Tarantabi'yi hallet ve şu hidronini. Mutfaktakileri de hallederim. Caddede buluşuruz.
Hayatımın en karmaşık dönemini yaşıyorum. Sessiz ol ve başını eğ.
Merhaba Kay.
Hayvan Boris.
Sadece Boris.
Pek değişmemişsin. Görüyorum ki kesip attığım kolun hala kesik.
Evet, kolum. O anı biz son 40 yıldır her gün düşündük.
Ama hayatını böyle yaşayamazsın.
Seninkinden daha uzun yaşayacağıma söz verebilirim.
Ve daha yalnız. Hayatta kalan son boglodit olduğuna göre.
Neyse, bunu göreceğiz. Ama önce öldürme zevkini tadacağım.
Hey Kay.
Hangi cehennemdeydin?
Balığa çıktım.
Haberin yok Kay ama sen çoktan öldün.
İyi misin? Bir dakikanızı alabilir miyim lütfen? Teşekkür ederim. Hani bazen çocuğunuz okul kermesinden bir Japon balığı alır ve siz o pis şeyi evinizde istemediğiniz için çocuğunuza balık kaçtı dersiniz. Ama aslında tuvalete atıp sifonu çekmişsinizdir ya. İşte burada olan bu. Tamam mı? Anladınız mı? Çocuğunuza yalan söylemeyin. Ah dostum, bu iş için yaşlanıyorum. Seni düşünemiyorum bile.
Hayvan Boris. Onu uzun zaman önce hapse tıktım. Yaptığım en büyük hataydı.
Neden? Niye? Masum muydu?
Onu öldürmeliydim.
O zaman gidip öldürelim.
Hayır.
Hayır mı?
Sen karışma, bu iş maaşını aşar.
Biz ortağız, aynı maaşı alıyoruz.
Bunun seninle hiçbir ilgisi yok. Sen kendi işine bak.
Tamam, öncelikle sesindeki bas tonunu biraz kısalım. İkincisi, o dikenli herif ortalıkta dolaştığı sürece benim bütün işim bu.
Boris'i unutacaksın, yoksa vereceğim raporda davranışlarının uygunsuz olduğunu söylerim.
Belki ben de raporumda bir şeyler söylerim ki.
2 hafta açığa alındın.
Saçmalık.
4 hafta.
Bari istifa edeyim.
Hayatta bilmemen gereken şeyler de var.
Beni işe alırken başka yalan söylemiştin.